Evet gençler, 11. sınıf birinci ünitemizin artık 3. videosunu yavaş yavaş bu ünitenin de sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ahirete uğurlama diye bir bölüm başlığımız olacak. Uzun bir bölüm olacak bu. Bunu elimizden geldiği kadar bir iki videoda halletmeye çalışacağız. Ahirete uğurlama dediğimiz zaman önceki konularımızı anlatırken demiştik ki biz İnsanoğluna nasıl ki hayatındayken değer veriyorsak, Allah-u Teala bizler için eşrefi mahlukat demişti. Onlar benim yeryüzündeki halifelerim, değil mi? Demişti. Onlar işte benim ruhumdan meydana gelmiş, üfürülmüş olduğunu söylemişti Allah-u Teala. Böylece bizlere nasıl değer verdiğini göstermiş oldu Allah-u Teala. Şimdi bizler bu değeri öldüğü zaman da o insanlara ne yapıyoruz? Elimizden geldiği kadar gösteriyoruz. Bu uygulamalar nedir? Hadi gelin bunları bir ele alalım. Ahirete uğurlama dediğimiz zaman örfümüzde, adetimizde, sünnetimizde uygun olan yaptığımız davranışlar nedir? Ölenin arkasından ne yapıyoruz? Önce bununla başlayalım. Bir, ölenin haberdar etmek için, yakın akrabalarına, insanlığa duyurmak için salalar okunuyor. Cenazesi yıkanıyor, kefenleniyor, değil mi arkadaşlar? Bunun yanında onu ne yapıyoruz? Tabutunu taşıyoruz, cenaze namazını kılıyoruz. Toprak kazılıyor. Bak bu saydıklarımın hepsi yaptığımız uygulamalar. Üzerine toprak atıyoruz, yere, mezara koyduktan sonra dualar ediyoruz, Kur'an-ı Kerimler okunuyor. Var ise borçlarını ödüyoruz, vasiyeti varsa vasiyetlerini yerine getiriyoruz. Doğru mu? Bunun yanında ne yapıyoruz? Ölenin yakın akrabaları, ölenler değil lütfen burayı unutma. Taziye gittiğimiz zaman yemek yapıp götürüyoruz. Ölüm sahibi, yani ölenin olduğu insanların yemek yapma gibi bir adeti, örfü, geleneği aslında sünnete aykırıdır. Yapmak zorunda değiller, yapmamalılar. Kimler bu ihtiyacı karşılamalı hocam? Komşuları, işte uzak akrabalar dediğimiz insanlar bu işi yapmalı. Burası önemli bir detaydı. Peki vasiyet dedik değil mi az önce? Vasiyet ne demek vasiyet? Vasiyet şu demek: bir kimsenin malını veya malından faydalanma hakkını bir kimseye veyahut da bir hayır kurumuna bağışlaması veya bağışlanmasını istemesidir. Örnek veriyorum, ben bunu hayattayken yapabildiğim gibi, doğru mu? Bir kağıta yazıp öldükten sonra da ne yapabilirim? Evlatlarıma, bu eşime, çocuklarıma bunu bırakıyor olabilirim. Örnek verirsek diyoruz ki mesela ben öldükten sonra işte adıma çeşme yapın. Çeşme yaptım. Doğru mu? Peki burada vasiyetle ilgili bilmemiz gereken bir iki husus var gençler. Birincisi şudur. Vasiyeti yerine gerçekleştirmek gerekiyorsa bir kere ne olmalı? Allah'ın emirlerine uygun olmalı.
Yani Allah'ın haram kıldığı bir şey annen baban vasiyet ediyorsa sana yapılmaz. Örnek verirsek annem baban sana şunu vasiyet etmiş. Ben öldükten sonra işte bir kumarhane aç diyor. Örnek. Bu Allahu Teala'nın yasak olduğu veya bir içki dükkanı aç diyor, değil mi? İşlet diyor. Bu haram olduğunu ne bildiğimiz bir konuda annem babam vasiyet etti deyip olmaz yapmak zorundayım demeyeceksin. Açmayacakmışsın. Bir, vasiyetin geçerli kılınabilmesi için Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uygun olmalı. İki, imkanımız da olmalı. Örnek veriyoruz. Annem baban sana bıraktı, geriye bir mal bıraktı. 10 liralık bir mal bıraktı. Senden cami yaptırmanı istiyor. Senin bunun imkanların el vermediği için böyle bir şey gerçekleştirme ihtimalin zaten yoktur. Burayla ilgili bir iki peygamberimizin hadislerinden bahsedelim. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir cenaze olmuş. Cenazenin namazını kıldırmadan önce diyor ki, bu adamın diyor kimse borcu var mıydı? Evet diyorlar. Ey Allah Resulü var. Peki diyor borcunu ödemek için borcunu ödedi mi veya para bıraktı mı? Hayır deyince Peygamberimiz diyor ki siz o zaman namazını kılın diyor. Bunun üzerine sahabeden Ebu Katade Hazretleri diyor ki ey Allah Resulü ben onun borçlarını ödedim deyince geliyor Peygamberimize cenaze namazını kıldırıyor. Bakın borçlu gitmemenin ne kadar önemli olduğunu anlayınız lütfen. Vasiyetimiz varsa da onu da yerine getirmemiz gerekiyor. Vasiyetler meşrudur. Yani bir vasiyet bırakabiliriz. Bunda problem yok ama şartlar imkan dahilinde ve Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olmalıymış dedik. Bir de Peygamberimiz diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bir kimsenin diyor malı olur da iki günden daha fazla diyor o vasiyetini yazmadan yanında yazmadan gün geçirmesi diyor onun doğru bir davranış yaptığını göstermez. Yani varsa bir malımız, mülkümüz, aslında vasiyetimizi bir kağıt parçasına da yazıp veya sözle onları söyleyip yaptırmamız gerekiyormuş, önemli. Yani ben daha gencim, daha yaşım var ya daha işte 60 yaşında yaparız demenin bir manası yok. Ölümün ne zaman nerede geleceğini önceki videolarımızda çekmiştik. Bilmiyoruz. Ölüm gayb bilgisiydi çünkü bizim için. Şu anda da olabilir. Bir otobüs yolculuğunda da olabilir, doğru mu? 120 yaşında da olabilir. Önemli değil ama ölümün hak olduğunu zaten üstüne basa basa söylemiştik. Vasiyete de böylece değinmiş olduk. Bir iki de sahabeden örnek verelim vasiyetle ilgili. Güzel bir örnek. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri meşhur sahabelerimizden bir tanesidir. Hastalanmış ve çok zengin birisidir. Bir tane de kızı varmış. Diyor ki Allah'ın Resulüne, ey Allah'ın Resulü diyor, malımın diyor hepsini diyor fakir fukaraya vasiyet etsem versem olur mu? Peygamberimiz diyor ki hayır olmaz. Peki diyor yarısını versem olmaz diyor, yine olmaz. Peki diyor üçte birini versem, üçte biri de diyor fazla ama diyor olur. Ve sonra şu ikazı yapıyor. Sen diyor yavrularını açıkta bırakman, doğru mu? Sana vebal olarak yeter.
Yani zengin bırakma daha evladır dinimizde. Yani onu da sıkıntılarını gidermemiz gerekiyor. O yüzden alimlerimiz diyor ki, değil mi? 1/3'te 1 oranında ne yapabilir? Öldükten sonra malına sözü geçer, geriye kalan kısmı varislere, yani miras kalıyor. Geriye kalan çocuğu, eşine diyoruz. Tamam. Vasiyetle ilgili de bunu söylemiş olalım. Bir de bir ikaz daha var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, hayattayken kendi verdiğiniz bir dirhem altın, bir dirhem veyahut da ölünce verilen 100 dirhemden daha değerlidir diyor. Daha büyüktür sevabı. Çünkü niye biliyor musunuz? Bak bu çok önemli. Şeytan dürtüklüyor bak şu anda canlı kanlısın. Zorumuza gidiyor vermek. Ama veren el olmak, alan el olmaktan üstündür diyordu değil mi Peygamberimiz? Veren el olmalıyız. Çünkü burada nefis var, şeytan var, diyor ki yarın verirsin, erteler habire. Sonra verirsin ya, buna verme öbürüne ver, şudur budur, habire bizi galeyana getirip aldatmaya çalışır. O yüzden hayattayken bu işleri kendimizin yapması, insanlara 1 lira da olsa küçümsemeden, o meblağlara takılmadan kendi imkanlarımız çerçevesinde yardım etmemiz gerekiyormuş dedik. Böylece ne yapmış olduk? Ölen insanın arkasından yaptıklarımızı şöyle bir değerlendirdik. Peki biraz daha detaylara giriyoruz artık. Bugün çokça T göreceğiz. Birinci T, hatta şöyle verelim. Hadi bakalım. Teçhiz diyoruz. Ölen insanın yıkanıp, kefenlenip kabre konmak için hazır hale getirilmesinin adıdır. Ölen insanı yıkamışız, kefenlemişiz, toprağa koymak için hazır hale getirmişiz. Yani tabutta hazır. Biz bunun adına teçhiz diyoruz. Hatta askerde de kullanılıyor değil mi? Teçhizat. Herkes teçhizatlarını hazır etsin. Yani artık her şey hazır. Gömme işlemi gerçekleşecek birazdan. Peki tekfin ne? Kelimenin kökeni neydi? Kefene ya. Türkçe'de kullanıyoruz kefen. Ölünün kefenlenmesidir. Ölünün kefenlenmesi işlemidir. Ölen insanı yıkıyoruz. Birazdan anlatacağız. Yıkadıktan sonra kefenlemenin adına biz tekfin dedik. Bir de teneşir var. Tebeşir değil ya. Teneşir ne? Halk arasında şöyle bir tabir var. Bazı ağırsız kötü olan insanlar için derler ki bu adam ancak teneşir paklar. Ölümden bahsediyor. Teneşir şudur. Ölen insanın değil mi? Yıkandığı taşa denir. Bazen bu mermer oluyor. Bazen tahta parçası falan oluyor. Tamam mı? Ölen insanı koyup yıkadığımız taşın adına biz teneşir diyoruz. Peki burayla ilgili bir iki anekdot söyleyelim. İyice burayı özümsememiz gerekiyor.
Kadınları kadın yıkar gençler, erkeği erkek yıkar. Ve biz bu yıkama işlemini yaparken kefeni kullanıyoruz. Yani evet, ne yaptık? Teneşire yatırdık ölüyü, mevtayı. Yatırdıktan sonra tüm vücudundaki elbiseler, ıvır zıvır ne varsa çıkarılır. Bant, yara, bere ne varsa onlar çıkarılır ve kefenle avret yerleri örtülür. Bakmıyoruz avret yerlerine kesinlikle. Avret yerleri örtüldükten sonra aynı kendi evinizde banyo yaptığınız gibi düşünün. Biz ne yapıyoruz? Ölüyü yıkıyoruz. Yıkamamızın iki sebebi var. Bir, ölüm aslında yeni bir başlangıçtı değil mi? Geçenki videolarımızda anlatmıştım. Ölüm ahiret aleminin ilk aşamasıydı ya. Oraya tertemiz gitsin diye. Doğru mu? Ve bu dünyanın kirlerinden temizlensin diye biz bu temizleme işlemini yapıyormuşuz. Önemli bir detay daha söylemiş olduk. Peki yatırdık değil mi? Yıkıyoruz. Tabii yıkarken kapalı bir alanda olması gerekiyor. Yani herkes böyle izlemez. 3-4 kişi olur. Çünkü ağırdır. Hani çevirmemiz de gerekiyor bazen. Her tarafını ne yapıyoruz? Ilık suyla yıkıyoruz ve yıkadıktan sonra kefen biliyorsunuz bir bez parçası, beyaz bir bez. Hiç cebi falan da yok. Burada da aslında mesajlar var. Yani dünyadan hiçbir şey götürecek bir şeyin yok. Çünkü cepsiz bir mekandır orası. Beyaz beze sarılıyoruz. Doğru mu? Ondan sonra bizler artık yavaş yavaş namaz kılmak için götürüleceğiz biraz daha. Peki Peygamberimizin kızı Zeynep annemiz vefat ettiği zaman Ümmü Atiye'ye diyor ki bayana Peygamberimiz bak şöyle şöyle yıka deyip tarif etmişti. Bak Peygamber kendi kızlarını kendisi yıkamadı. Çünkü bu nedir? Edebe, usule pek uygun bir davranış da olmadı. Kendi kızı dahi olsa bayanı bayan yıkadı, erkeği erkek yıkamış oldu dedik. Bakın burada T'lere değinmiş olduk. Teçhiz, tekfin ve teneşirden burada bahsetmiş olduk. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Peki yeni bir konuya gelelim. O da ne olsun? Cenaze namazı. Burada ile ilgili çok çok soru geldi. Denemelerde, asıl ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda çok soru geldi. Bilmemiz gerekenler. Birazdan tarif edeceğiz de şunu bileceksiniz. Cenaze namazı aynı zamanda bir dua niteliğindedir. Ölene karşı yapmamız gereken son sorumluluklarımızdan bir tanesi. Cenaze namazında rükû, secde yoktur. Yani rükû ve secde olmaması ne demek? Namazın nerede kılınıyor demek? Ayakta kılınıyor demek değil mi? Bunu da gene de bir söyleyelim. Tabii ki normal namazda nasıl ki abdest olman gerekiyorsa, abdest alman gerekiyorsa burada da yine abdestli olacağız. Yine abdest alacağız yani. Başka? Ziyade tekbir diyor.
Ziyade tekbir şu demek, ziyade fazlaca tekbir var. Bunları gelin bir izah etmiş olalım. Şimdi burada bir terimimiz daha var, onu da verelim. Haydi o da kalmasın. Musalla. Bu da şudur. Cenaze namazının kılındığı taşın adıdır. Cenaze namazının kılındığı taşın adı. Hocam teneşir vardı bir de. Yıkadığımız taşın adı teneşir. Namazını kıldığımız taşın adı, cenaze namazını kılındığı o her zaman gördüğünüz o mezarın önündeki veya camideki o taşın adıysa musalladır. Önce ne yapıyoruz? Kadınsa önümüzdeki şu andaki sistem bir cenaze olsun, tabut olsun içerisinde kıbleye doğru döner. İmam diyor tabutun göğüs hizasında durur. Yani yatan adam burada yatıyor. Göğüs hizasında durur. Arkaya ne olur? Erkekler saf oluruz. Aynı namaz kılar gibi saf oluyoruz. Bayanlar kılabilir mi hocam? Tabii kılabilir. Onlar da erkeklerin arkasına ayrı bir arada biraz boşluk bırakarak saf olabilirler. Saf oldu. Diyoruz ki ölen kişi bayansa hatun kişi niyetine, erkekse er kişi niyetine. Yani kimin için namaz kıldığımızı söylüyoruz. Erkek olsun ölenimiz bizim. Er kişi niyetine, yani erkek için cenaze namazını kılmaya uydu mu hazır olan imama dedik. Yönümüz kıble zaten. İmam tekbiri aldı. Allahu Ekber. Tekbirle elimizi bağladık. Sübhaneke duasını okuyoruz. Bir fazlalıkla vecelle senaük kısmını ekleyerek, normal namazlarda vecelle senaük kısmını eklemiyoruz. Cenaze namazına özeldir, ekleyeceğiz. Vecelle senaük ekledim. 2. Vecelle senaükle birlikte Sübhaneke duasını okuduktan sonra imam tekbir alır. Allahu Ekber, elleri kaldırmadı. Allahümme salli ve barik dualarını okuruz. Allahu Ekber, üçüncü tekbir aldık, yine elleri kaldırmadık. Bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha veyahut da Rabbena duasını okuyor. Allahu Ekber, dördüncü tekbirden sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağa ve sola selam veriyoruz. Ziyade tekbirden kastımız buydu. Bak 4 tekbir var. Yine de ben buraya yazayım. Ziyade tekbir kaçmış? 4 tane tekbir var. Sadece namaza başlarken ne yaptık? Elleri kaldırmış olduk. Bayanlar elleri buraya kadar kaldırmıyor biliyorsunuz. Buradan böyle yapıyorlar. Onlar da ne yapacak? Allahu Ekber dedikçe elleri kaldırmadan bu duaları okuyacaklar. Bir daha söylüyorum. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve celle senaük ile birlikte. Allahu Ekber dedik. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli barik. Allahu Ekber. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Rabbena veya Fatiha suresini okuyor. Allahu Ekber.
Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam verip namazı bitiriyoruz dedik. Bu şekilde namazı bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Tabutu tekrar sırtlanıyor değil mi? Çünkü o da sevaptı. Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz? Aleyhisselatü Vesselam, bir diyor cenaze gördüğünüz zaman oturuyorsanız yanınızdan geçiyorsa o diyor geçene kadar kalkın. Bak ölüye bile İslam dininin ne kadar değer verdiğini anla. İslam dini yaşatmayı emrediyor. Ölen insana bile bir saygımız, sevgimiz hala devam ediyor. Neden? Çünkü ilk konuda görmüştük. Bizler eşrefi mahlukatız. Yaratılmışlar içerisindeki en şerefli varlıktık. Allah-u Teala bizi o şekilde yaratmıştı. O yüzden. Peki burayla ilgili cenaze namazını da anlattık. Bakın tarif de ettik. Burayla ilgili son bir iki terim vereceğiz. Önemli çıkmış bir sorudur. Yanına şöyle bir şekilli şükürlü şeyler yaptım. Farzı bizler gençler şöyle diyelim. Farzı ikiye ayırıyoruz. Tamam mı? Önce farzın tanımını söyleyelim. Allah'ın kesin emridir. Yani şek şüphe yok. Yani bunu matematiksel tabirle gösterirsen %100. %99 bile değil. Kesin emir. Mesela namaz. Ve kıymış salate ve atuz zekate diyor. Namazı kıl, zekatı ver. Kesin emir. Farzı biz ikiye ayırıyoruz. Allah'ın kesin emri dedik. Farzı ayn, farz-ı kifaye. Hadi bir de bunları açıklayalım. Çıkmış bir sorudur bu. Bunu soruyorlar hep. Üzerinde duralım. Farz-ı ayın tanımı yazmıyorum buraya, söylüyorum. Her Müslümanın bizzat kendisinin yapmak zorunda olduğu ibadet şeklidir. Her Müslümanın bizzat kendisinin yapmak zorunda olduğu ibadet şeklidir. Örnek isteriz. 5 vakit namaz. Benim sabah namazını oğlum kılsa olur mu? Benim yatsı namazını babam annem kılsa olur mu? Veya onlar iken ben kılsam olmaz. Herkes kendisi yapacak. Mesela Ramazan orucu. Herhalde anladınız. Farz-ı kifaye tanıma dikkat. Bazı Müslümanların yapmasıyla diğer Müslümanların üzerinden sorumluluğun düşmesi demektir. Bazı Müslümanların yapmasıyla diğer Müslümanların üzerinden sorumluluğun düşmesi demektir. Örnek cenaze namazı. Bir beldede cenaze namazını herkes mi kılıyor? Hayır. Bazen 100 kişi kılıyor, bazen 1000 kişi kılıyor, bazen 10 kişi kılıyor. Bir kişi dahi olsa cenaze namazı kılınırsa diğer o beldede yaşayan diğer Müslümanların üzerinden sorumluluk düşer.
Tanımı bak bir daha söylüyorum. Bazı Müslümanların yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun düşmesidir. Terse çevirirsek, hiç kimse yapmazsa o beldede herkes mi sorumludur? Evet, hiç kimse yapmazsa herkes sorumludur. Lütfen unutma bunu. Mesela cenaze namazı dedik değil mi? Cenaze yıkanması. Cenazeyi beldedeki herkes mi yıkıyor? Yok, 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi yıkıyor. Örnek veriyoruz. Onların yıkamasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalktı mı? Kalktı. Cenazenin kefenlenmesi. Herkes mi kefenliyor? Yine aynı mantık. Hayır. Bazıları kefenliyor ve üzerinden, diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalkıyor. Cenazenin namazı, yıkanması, kefenlenmesi, defnedilmesi. Bunların hepsi farz-ı kifayeye örnektir dedik. Bu şekilde gençler ne yapmış olduk? Ahirete uğurlama başlığı uzun bir başlıktı. Bunun yaklaşık belli bir kısmına kadar gelmiş olduk. İnşallah bir diğerki videomuzda geriye kalan kısımları da çekeceğiz ve böylece birinci ünitemizi de bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. İnşallah faydalı olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.